Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bu
Aa, Almancılar kaza yapmış ama.
Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Bugün Dur olmadı lan. Hepinize merhaba. Bugün sizlere dünyadaki en ilginç on bilgiyi aktaracağım. Hazırsanız hemen başlayalım. bir. Eyfel Kulesi'nin tepesine çıkmak için sizce kaç basamak vardır? Bir düşünün. Mantığınızı çalıştırın. Hazırsanız cevabı veriyorum. Toplamda bin yedi yüz doksan iki basamak. O kadar büyük kulede o kadar büyük, o kadar çok basamak yani çok gelmez. İkinci bilgimiz bin sekiz yüz otuzlu yıllarda ilaç olarak satılan nedir? Düşünün biraz. Hazırsınız cevap veriyorum. Ketçap bin sekiz yüz otuzlu yıllarda yıl-, ilaç olarak satılırdı. Şimdi deniyor ketçap için. Zararlı deniyor. Arkasından konuşuluyor. Üzülüyor ketçap. Ama o zaman faydalıymış ketçap. İlaç olarak satılıyormuş. Hastaları iyileştiriyormuş. üç. Kirpi suda batmıyormuş. Allah Allah, acaba kirpi nasıl batmıyor? Dikenlerinden dolayı olabilir mi ki? Ben de ilk defa duyuyorum. dört. Rusya'nın sizce ka-, kaçta kaçı ormanla kaplıdır? Biraz düşünün. Süre vereyim. Hazırsanız cevabı söylüyorum. Dörtte biri. Rusya'nın dörtte biri. Bakın dörtte biri. Çeyreği oluyor. Çeyreği ormanla kaplı. Beş. Kelebekler ayaklarıyla tat alırlar. Biz, biz nasıl dilimizle alıyorsak onlar da ayaklarıyla alıyorlarmış. Ben ilk defa duyuyorum. Hiç de görmedim.
Ben nasıl alıyorsun?
Altı. Hiçbir kağıt parçası yedi defadan fazla katlanmaz. Ben şahsen bunu denemedim. Siz de, siz denediniz mi? Deneyin bakalım. Yedi. Timsahlar renk körüdür. Mesela timsahlar bu rengi göremez. Siyah beyaz görür veya başka bir renk görür. Ama biz görebiliyoruz. Yedi. Tims sekiz. Bir insan hayatı boyunca ye-, yirmi iki kilogram deri kaybediyor. Arkadaşlar biz farkında olmadan hayatta toplam yirmi iki kilogram deri kaybediyoruz. Ve biz bunun, biz bundan hiç haberimiz bile olmuyor. Ü-, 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 üzünç bir bilgi, üz-, üzünten bilgi. dokuz. Deniz atları erkekleri hamile olan tek canlı grubudur. İnsanlarda kadınlar, hayvanlarda dişiler oluyor. Deniz atlarında niye erkekler? Allah öyle yaratmış, öyle olmuş. Biz, bize bir şey demek düşmez. on. Hayvanlar aleminde sadece hangi hayvan güneşten yanar? Bakın yanar. Hangi hayvan sadece? Birazcık düşünün.
Son soru olduğu için biraz birazcık daha süre vereceğim size. Düşünün biraz. Hazırsanız söylüyorum. Domuzlar. Hayvanlar aleminde sadece domuzlar güneşten yanar. Diğer, diğer hayvanlar demek ki güneşten yanmıyormuş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videonun devamı isteniyor, istiyorsanız bu videoyu like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bu salgından lütfen evinizde kalınız. Dışarı çıkmayınız. Evinizde aktiviteler yapınız. Ders çalışın, oyun oynayın, televizyon izleyin, annenize yardım edin. Ama yeter ki dışarı çıkmayın. Mümkün olduğunca evde kalın. Dışarı çıkacaksanız maskenizi takın, mesafenizi koruyun. Eve gelince de ellerinizi yıkayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.